Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ne buyuruyor? Müslim'deki sahih hadis-i şerifte kim? İnsanlar battı gitti, artık hayır kalmadı insanlarda dediyse en batık odur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü bu ümmet dağıtma ümmeti değil, toplama ümmetidir. Ebu Cehil'in kapısına bile gitmiş peygamberin var senin kardeşim. Ebu Cehil gibi düşük, seviyesiz bir adamın kapısında rahmetellil alemin bir peygamber var. Allah'ın Sidretül Müntehasına girdikten, o büyük makamlara girdikten sonra bile Ebu Cehil'in kapısına gitmiş peygamberin var senin. Ne olursun gel adam ol, sen namaz kılanı kabul etmiyorsun. Başı açık diye kabul etmiyorsun. Ya da işte filan kitabında, filan satırında virgül çıkarılınca şu anlama gelen bir cümle söyledi diyorsun. Virgülü kaldırırsan bu anlama gelir diyorsun. O anlama gelince de Firavundan daha kötü sözler söylemiş olur diyorsun. Sanal bir vehamet dünyası kuruyorsun. Gitti o yazar, bu çizer, bu hoca, şu, hepsini sil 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 sil. Men kâle heleken nâs fehuve ehlekuhum. Peygamber de senin için ne diyor? İnsanları hep kötü kötü görenler kendisi en kötüdür. En batık sensin o zaman. Biz bu rengarenk bir hakikat görüyoruz. Bu bir kalite savaşıdır. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kalitedeki doruk noktayı göstermiştir. Ne buyuruyor? Ben ve ashabımın peşinden gidenler kalitelilerdir. Gerisi günahkardır. Cehennemdedirler diyor. Ama Allah Teala da mesela yetim malı yiyenler ateştedirler diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala. Peki yetim malı yiyen şimdi kafir sayılıyor mu? Yetim malı yedi diye cenazesini kılmayalım bu adamın diyor muyuz? Hayır. E ne demek ayet? Yediğin yetim malının cezası olarak cehennemde yanacaksın demek. Allah cehennemde yanacaksın diyor. Ama iman ehli ise günün birinde inşallah cehennemden çıkıp cennete girecek. İman bunu gerektiriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sağlığında Medine-i Münevvere gibi bir yerde peygamber sağ, Medine'yi peygamber aleyhisselam idare ediyor. Öyle bir yer zina eden sahabe olmadı mı? Etti. İçki içen sahabe olmadı mı? Oldu. Medine gibi bir yerde peygamberin sağlığında zina eden biri, günahların en büyüklerinden birisini işleyen bu insan, Peygamber aleyhisselam efendimizin huzuruna getirildiğinde bitti, tükendi, bunu atın, bu, bu ehl-i sünnet değil mi dedi? Yoksa onun tövbesine hayran olup şu Medine'deki koyunların vücudundaki tüyler sayısı kadar insana bölünse yeterdi bunun tövbesi deyip o adamı cihattan gelmiş, şehit olmuş biri gibi Allah'a göndermedi mi?
E zinanın cezası var. Cezasını ödedin mi gene ümmeti Muhammed'densin. Biz melekler ümmeti değiliz. Bir ana rahminde dokuz ay beklemiş mahluklarıyız Allahu Teala'nın. Böyle yarattı Allah bizi. Hata üzere yarattı. Zina edeceğimizi de, kumar oynayacağımızı da, faiz yiyeceğimizi de, ağzımızdan galiz şeyler çıkacağını da biliyordu Allah. Böyle biliyor, böyle murad etti. Sonra kim tövbe ederse onu da melekler gibi kabul buyurdu. Hamza'nın ciğerini söküp dişleyenler, vahşet, adı vahşetle anılmış olanlar bile Peygamber Aleyhisselam'ın huzuruna geldiklerinde, ya hem peygamberin amcasının ciğerini sökeceksin, hem de Medine sokaklarında dolaşacaksın diyen oldu mu onlara? Böyle bir şey oldu mu ya? Vahşiler bile gelip bu rahmet gölgesi altında yer buldular. Adam sadece senin cemaatinden değil, sadece senin tarikatından değil. Önce insanları tarikatlı olanlar olmayanlar diye ayırıyorsun. Dikkat et şimdi. Tarikatlı olmayanlara şeyhleri şeytan diyorsun zaten. Onlar gitti. Adam diyor ki ben İmam Buhari'nin Buhari'sini okuyup Allah'a öyle gideceğim diyor. Adamı karşına alıp senin şeyhin şeytandır diyorsun. Ya adamın yolu yanlış olabilir. Niye böyle itham ediyorsun? Seni Allah doğruları yanlışları tespit etme müfettişi olarak mı tayin etti? Masum musun? Önce insanlara tarikatı olan ve olmayan diye ayırıyorsun. Ondan sonra da seninkini şu Kadiri tarikat, bu Nakşi tarikat. Öbürlerininki yani ama bakma işte onlar da bizim ihvan güçlü. Seninkiler ihvan oldu, öbürküler ne oldu? Ya bir defa sen madem bu tarikattan olmayanlar diye ayrım yapıyorsun, bırak kardeşim. Siz tarikatlar bir arada dursun o zaman, bak, bak kalabalık görün ya. Mantıksızlık, bölünme üzerine, ümmeti Muhammed mantığından uzak, filan cemaat mantığına dayalı idrak hastalığı bu. İçinde vahşinin de bulunduğu, içinde zina eden veya kumar oynayan ya da filanca hatayı işleyen, en ağır hataları işleyen insanların bulunduğu bir ümmet, ümmeti Muhammed'dir. E ondan sonra ben İmam Şafii'nin filan içtihadına göre namazda elimi böyle bağladım. Vay, vay berbat adam, ne yapıyorsun sen? Hani dört hak mezhep vardı ya, dört hak ama üçü kopya, orijinal bir tanesi. Hangisi orijinal? Benimki. Vallahi böyle değil. Bunu Ebu Hanife duysa var ya, bunu Ebu Hanife duysa, seninle kıyamete kadar bir daha selamlaşmazdı. Ah İmam Şafii böyle bir şey duysa da sana da bir dese sen kilise erbabı mısın diye. Ümmeti bölmekten nasıl zevk alırsın sen? Evet, evet, ümmetin büyüklerinden böyle armut ağacından şeftali ağacına geçer gibi o mezhepten bu mezhebe geçmek de bir kılleti edeptir. Samimiyetsizliktir. İnsan girdiği yolu samimiyetle devam eder. Ama bu kafirlik gibi itham edilecek bir suç da değil. Cahillik de.
Görgüsüzlük de, kıymet bilmemezlik de, dağıtmak maharet değil. Allah razı olsun. Bu akşam ne kadar mümini dağıttı elhamdülillah. yirmi kişi kaldık. Böyle mi diyeceğiz şimdi? Filan hoca efendinin sohbetine gittik. Yani bizim mahallede yüz kişi kadardık. Sohbetten sonra elhamdülillah on beşe düştük. Kardeşler, böyle mi diyeceğiz biz? Şükürler olsun yirmi kişi daha attık bu akşam. İnsan utanmaz mı? Ya Rabbi şu kadar kulunu attım huzurundan. Sen de beni affet. Böyle mi diyeceksin? Sarhoşu bile meyhaneden getirdiğin zaman Allah'ı memnun edersin. Ama laçkalığı teşvik etmiyoruz. Laubaliliği teşvik etmiyoruz. Ümmetin selefiyle insanlar oynasın. Haşa! Böyle bir şey olur mu ya? Herkes tarikatını bilsin. Herkes cemaatini bilsin. Ne diyeceğiz peki? Biz hak olduğunu umduğumuz bir yoldan gidiyoruz. İnşallah Rabbimiz bizi kabul buyuracak. Öbür tarikat, öbür mezhep, öbür grup hakkında ne diyorsun? Mümin kardeşlerimiz. Biz ekmek satıyoruz, onlar da mandalina satıyorlar. Biz terziyiz, onlar nalbur. Hayatın gereklerinden biri. Nalbura gerek yok. Sadece terziler yeter meslek erbabı olarak diyorsun sen. Terzi olmayanlara ölüm diyorsun mesela. Hayır, doğrusu nasıl bunun peki? Biz kumaş üzerinde işlem yapan er, sanat erbabıyız. Hayatın bir açığını kapatıyoruz, insanları giydiriyoruz. İnsanları zikre teşvik ediyoruz mesela. İnşallah çok mübarek bir iş yapıyoruz. Peki filancalar ne yapıyor? Onlar da inşaatçı, ev yapıyorlar insanlara. Bizim giydirdiğimiz insanların akşam oturacağı evleri yapıyorlar. Ne çıplak kalmaya razıyım ben, ne evsiz kalmaya razıyım. Hem ustam olsun, hem terzim olsun, hem ahçım olsun. Bu hayatı ben nasıl yaşayacağım? Kim toparlayıcıysa bu ümmetin adamı odur. Bir insan karşısında yüz kişiyi toplayıp da altmışını dağıtarak Allah'ın rızasını kazanabilir mi ya? Senin cemaatinle ilgili bir hata olduğu zaman e beşeriz, beşeriz. Öbür Müslüman cinlerin cemaatinden mi? O niye beşer olmuyor? Bütün bu işlerin başında kardeşler bir hastalık yatıyor. Ma ene aleyhi ve ashabi demişti Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Kim bu kurtulan yetmiş üçten çıkmış bir kişi? Ben ve ashabımın yolundan gelenler diyor. Bir yere Kur'an ve hadisin dışında beşerin de sözü müdahale ettiği zaman bu hastalıklar başlıyor. Sadece Allah ve onun peygamberi konuşmalı. Ashab-ı kiram konuşmalı, herkes susmalı.
İlk üç nesil konuşma hakkı olan nesildir. Sahabe nesli, tabi'in nesli, onların peşinden gelen, tabiilerin peşinden gelen üçüncü nesil. Bu üç nesli peygamber garantisi altına almış aleyhissalatü vesselam. Onların içindeki zındıklar değil elbette. Herhalde Ali bin Ebi Talib'e karşı çıkıp onu öldürmek isteyen haricileri de ikinci nesilden kabul etmiyoruz. Öyle değil. Ashab-ı kiram, Resulullah'ın adamları, onların yetiştirdiği nesil ve onların yetiştirdiği, bunlar konuştu mu peki deriz. Hasan Basri'den söz duyduk mu peki deriz. Baş üstüne deriz. Ama ben de diyorum ki demeye başladın mı karşına dikerim Muhammed bin İdris eş-Şafii, sen kilisede mi oturuyorsun der sana. Bu söz kilisede söylenir ancak. İsa'ya rağmen konuşmak kilisede olur. Camide Muhammed Aleyhisselam'a karşı söz söylenmez. Peki denir. Ümmeti Muhammed peki ümmet.